Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. TYT, KPSS ve MSÜ yazım kuralları maddelerine devam ediyorum. Bugün size çok önemli olan ve son yıllarda ÖSYM'nin taktığı, çokça sorduğu maddelerden birisi olan birleşik sözcüklerin yazımına değineceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım konumuza. Birinci maddemizde yardımcı bileşik eylemle alakalı bir mevzumuz var. Yani neymiş? Yardımcı bileşik eylem. Peki yardımcı bileşik eylem dediğim şey nedir? Bir isim ile artı yukarıda sayılan etmek, olmak veya eylemek gibi bir takım birkaç tane eylemle yapılan bir bileşik eylem türüdür bu. Kural neymiş arkadaşlar? İsimde ses olayı varsa bitişik, yoksa ayrı yazılacak. Peki hocam burada acaba ne demek isteniyor? Hemen bakalım. Devir ismini alalım bir tarafa. Kayıp kelimesini alalım. Red kelimesini alalım. Bir de zan kelimesini alalım. Bunlar gördüğünüz gibi yani devir, kayıp, red veya zan kelimeleri nedir? İsimdir. Bunların yanına söz konusu eylemlerden birini getiriyorum. Mesela devir etmek demiyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Devretmek diyoruz değil mi? Peki kayıp olmak demiyoruz. Ne diyoruz? Kaybolmak diyoruz. Peki red etmek demiyoruz. Ne diyoruz? Reddetmek. Zan etmek demiyoruz. Ne diyoruz? Zannetmek. Peki benim burada verdiğim örneklerde devretmekte ne oldu? Ünlü düşmesi var. Kaybolmakta ne oldu? I, yani I düşmesi artı P, B yumuşaması var değil mi? Reddetmekte ne oldu? Ünsüz türemesi. Zannetmekte ne oldu? Ünsüz türemesi var. Yani ilk etapta tek başına devir, kayıp, red ve zan olan kelimeler yan tarafta ne oldu? Bir takım değişikliklere uğradı. İşte bunlar nasıl yazılacakmış? Bitişik yazılacak. Peki hocam ayrı yazılanlar nasıl olur? Mesela terk kelimesi ismi var. Fark ismimiz var. Yine hak ismimiz var. Biz bunları nasıl kullanıyoruz? Terk etmek derken bakın terk aynen kalıyor. Fark etmek derken fark aynen kalmış. Hak etmek derken hak aynen kalmış. Mesela memnun olmak derken memnun aynen kalmış. İşte burada olduğu gibi birinci kelimesinde yani isminde ses olayı olmuyorsa, bu değişiklik olmuyorsa bunlar nasıl yazılıyor arkadaşlar? Ayrı yazılıyor. Evet, unutmayalım, ses olayı olanlar bitişik yazılıyormuş.
Olmayanlar ayrı yazılıyor. Peki gelelim diğer maddemize. Özel birleşik yani kurallı birleşik eylemler her zaman bitişik yazılırmış. Peki bundan kasıt ne? Bir defa kurallı birleşik eylem dendiği zaman formülü şudur. Fiil artı fiilden meydana gelecek. Yani iki tane fiilden oluşan bir birleşik eylemden bahsediyoruz. Nedir bunlar mesela? Sağlanabilmek, sağlanmak, bilmek. İki tane fiil var gördüğünüz gibi. Düşüvermek, düşmek vermek. İki tane fiil var. Baka kalmak. İki tane fiil var gördüğünüz gibi. Süre gelmek. İki tane fiil var değil mi? Yani fiil artı fiiller nasıl yazılacakmış? Bitişik yazılacak arkadaşlar. O zaman kurallı birleşik eylemler yani fiil artı fiillerde çok sorun yaşamayız. Çok özellikli bir prosedür burada görünmüyor gördüğünüz gibi. Peki gelelim önemli maddelerden bir tanesine. Özellikle TYT'de ve KPSS kısmında burayla alakalı son yıllarda sorularla karşılaşabiliyoruz. Bu maddenin açıklamasına dikkat. Bileşik sözcüklerden ikisi ya da ikincisi anlamını kaybetmişse bitişik, kaybetmemişse ayrı yazılır. Ya burada kastedilen şey nedir arkadaşlar? Ben bir yerde kuşburnu ifadesiyle karşılaşsam ama kuşburnu bir içecek yerine kullanılmışsa, ben bir yerde aslan ağzı kelimesiyle karşılaşmışsam ama bu da bir çiçek adı yerine kullanılmışsa hemen bunları değerlendireceğim. Kuşburnu kelimesinde kuş ve burun her iki kelime anlamını ne yapmış? Kaybetmiş. Aslan ağzı derken bakın aslan ve ağzı ne yapmış? Her iki kelimede gerçek anlamını kaybetmiş. Peki şöyle olmuş olsa arkadaşlar, köpek balığı dediğimde ben bunu ayrı yazıyorum. Neden ayrı yazıyorum? Çünkü burada köpek değildir artık bu hayvan. Köpek anlamını kaybetmiştir ama bakın ikinci kelime anlamını ne yapıyor? Koruyor ve ayrı yazdım. Oltu taşı desem, oltu taşı. Oltu Erzurum'un bir ilçesidir. Taş da hala taştır. Bakın her iki kelime anlamını koruduğu için ne yapıyorum? Ayrı yazıyorum. Mesela hafta sonu dediğimde hafta sonu hem hafta kelimesi hem son kelimesi gerçek anlamını ne yapıyor? Koruyor. Ayrı yazıyorum. Deve kuşu dediğim zaman, deve kuşu dediğim zaman artık burada deve yok. Anlamını kaybetmiş ama ikinci kelime ne yapıyor? Anlamını koruyor ve ayrı yazıyorum. Peki neymiş kural? Burada olduğu gibi Birleşik kelimelerin ikincisi veya her ikisi anlamını kaybetmesi ne oluyor? Bitişik yazılıyor. Peki burada olduğu gibi birleşik kelimelerin her ikisi ya da ikincisi gerçek anlamını koruyorsa nasıl yazılacakmış? Ayrı yazılacakmış. İşte bu madde çok mu çok önemli. Peki yandaki uyarıya dikkat. Burada bu kuralı söyleyen Türk Dil Kurumu şerh düşmüş. Demiş ki gerçek anlamını koruduğu halde, yani yanda verdiğimiz bir takım örneklerde olduğu gibi bitişik yazılan istisna kelimeler varmış. Neymiş bu istisna kelimeler? El kızı derken bakın el oğlu, el kızı gerçek anlamını koruyor kelimeler değil mi? Aşçı başı, yani aşçıların başı gerçek anlamını koruyor kelimeler. Başbakan, ne bileyim bakan bir sıfat, yani gerçek anlamını koruyor. Semizotu derken bakın özellikle ot kelimesi. Dereotu derken yine ot kelimesi. Çöreotu derken yine arkadaşlar burada ot kelimesi gerçek anlamını koruyor gibi görünse de, koruyor olsa da pardon. Neymiş? Bunlar istisna tutulacak. Yani söz konusu benim buraya yazdığım kelimeler istisna tutulmak kaydıyla birleşik kelimelerde, birleşik isimlerde pardon, ne oluyor? Yandaki kural geçerliymiş. Evet, bu istisnaları bir köşeye mutlaka not edin arkadaşlar. Çünkü normal kuralı işletemiyoruz. Yine dikkat, burada geçen an, armaz, mış ekleri ikinci kelimede geçerse ya da dikkat an, armaz ekleri ilk kelimede geçerse. Bakın burası önemli. Bu an, armazmış ekleri ile bitenler diyor. Yani ikinci kelimesi. Burada ikinci kelimeden kasıt ne olabilir? Mesela hayır, sever dediğimde bakın ikinci kelimede geçiyor değil mi? Mesela can, kurtaran dediğimde bakın an, en nerede geçiyor? İkinci kelimede geçiyor. Başka kül yutmaz dediğim zaman mazmez nerede geçiyor? İkinci kelimede geçiyor. Çok bilmiş adam derken bakın miş nerede geçiyor? İkinci kelimede geçiyor. İşte an, armazmış ekleri ikinci kelimede geçiyorsa nasıl yazılacakmış? Bitişik yazılacakmış. Çok çok önemli. Hatta bir ara karınca incitmez diye bir meşhur olan soru vardı arkadaşlar. Geçmiş yılların sorularına bakarsanız bununla karşılaşacaksınız. Diğer madde bakın. Söz konusu bu ekler ilk kelimede geçerse, yani ilk kelimede geçerse derken de bu zaten koşan adam, gülen yüz veya yüzü gülmez adam gibi. Yani an ve mazda zaten sorun yaşanmaz. Ar'la alakalı arkadaşlar örneklerde dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela zaman zaman bakar kör, Zaman zaman çalar saat, zaman zaman yazar kasayla testlerde karşılaşabilirsiniz. Yani bu birinci kelimede geçtiğine göre bunları nasıl yazıyormuşuz? Ayrı yazıyormuşuz. Evet, bu madde önemliydi arkadaşlar. Peki diğer madde, bir veya iki kelimesi de emir kipiyle kurulanlar bitişik yazılır demişiz. Yani emir kipi derken emir anlamlı, emir kipiyle çekimlenen eylem. Yani nasıl olacak mesela? Alaşağı etmek. Alaşağı. Al, sen al. Emir kipidir değil mi? Yine ateşkes ilan edildi derken ateşkes, sen kes, emir kipi var burada. Ya da çek yat aldık derken çek, sen çek, sen yat. O zaman yukarıda neydi? Birleşik kelimelerin biri veya her ikisi fark etmez. Emir kipi varsa bu kelimeler nasıl yazılıyormuş? Bitişik yazılıyor. Peki yine önemli bir madde, somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözcüklerinin sona getirilmesiyle oluşanlar bitişik demişim. Yani ne demek arkadaşlar bu? Ben burada sabah saatlerinde gözaltı yapıldı. Veya işte ayak altında dolaşıp durma. Akşam üzeri buluşacağız. Ya da işte suçüstü yakalandı örneklerinde olduğu gibi. Bakın ne kullanmışım ben burada? Alt, alt, üzeri, üst gibi kelimeleri kullanmışım. Peki yukarıda ne yazıyordu? Bu kelimeler somut yer bildirmezse bitişik yazılacak. Peki burada göz altına alındı derken tutuklanmak gibi bir şey. Ayak altında dolaşıp durma dersem hani beni oyalama, engelleme anlamında. Akşam üzeri derken akşamın üzeri olur mu gerçekte, böyle bir şey var mı? Yok. Peki suçüstü derken suçun üstü var mı gerçekte somut? Yok. Ama şöyle bir şey olsa. Mesela göz altında morluklar var onun desem. Bakın buradaki göz altını ayrı yazdım. Çünkü morluktan bahsediyorum. Gerçekten gözün altından bahsediyorum. Burası ne oldu arkadaşlar? Somut. Peki burada geçenler neydi arkadaşlar? Soyut. Herhalde mevzuyu biraz daha iyi anlamışsınızdır. Bu kelimeler soyut anlamda olması gerekiyor. Mesela ayak altında dolaşma derken bitişik ama ayak altında nasır çıktı dersem ayak altı. Bakın burası somut olduğu için nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Peki önemli bir maddeydi. Burayı hemen geçiyorum.
Geldik burada neymiş bu? Ev, name, hane, zade kelimelerin arkadaşlar. Burada özellikle şu eve bir şart düşeceğim. Ama zade derken ne olur mesela? Haram, zade desem bitişik yazılıyormuş. Başka mesela hasta, hastane derken. Yalnız hastanede hane kalmadı dikkat ederseniz. Ha düştü değil mi? Şöyle olsun. Hastanede hasta ünlüyle bittiği için ha düştü. Ama ders olsaydı bu ders hane. Yani ünsüzle biten bir kelimeye geldiği zaman hane, hane şeklinde yazılıyor. Ama posta hane değil, hasta hane değil. Yani ünlüyle biten bir isme geldiği zaman hanenin ha'sı ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. Peki name derken ne olabilir? Beyan name anlamına gelen bir kelimemiz var. Pardon, kullandığımız bu şekilde bir kelime var. Peki evle alakalı ne olabilir? Ordu evi, öğretmen evi gibi örneklerimiz var. Ama bu ev kelimesinde özellikle şunları unutmayın. Bu bağ evi ve dağ evi, dikkat neymiş? Bağ evi ve dağ evi. Yani bu iki kelimeyi, bu iki kelimede geçen ev kelimesi istisna arkadaşlar. Unutmayın. Ev, name, hane, zade kelimeleri bitişik yazılıyormuş. Özellikle burada ev kelimesi testlerde bize lazım. Çıkma ihtimali olan bu grupta ev kelimesi var bence. Ordu evi, öğretmen evi, halk evi gibi örneklerde bitişik yazılıyormuş. Ama bağ evi, dağ evi örneklerinde istisna tutuyoruz. Yine diğer bir madde, önemli bir madde. İç, dış, sıra sözcükleri neymiş? Ayrıymış arkadaşlar. Ne demek ayrı derken mesela? Yurt içi, mesela yurt dışı, mesela ardı sıra, peşi sıra, yanı sıra, ara sıra gibi. Yani bu iç ve dış ve sıra sözcükleri nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş değil mi arkadaşlar? Ama burada içle alakalı hemen istisnaları düşelim. İç kelimesi renk anlamındaki kavun içi örneğinde ve resmi anlamda bakanlık var ya arkadaşlar, iç işleri. Ya da şu dış kelimesi yine resmi anlamda bakanlık olan dış işleri olursa, yani iç ve dış kelimeleri buradaki istisnalar haricinde nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun.
Diğer madde alt, ön ve ana sözcükleri baştaysa ayrı. Yani bunlar ne demek istiyoruz baştaysa ayrı derken? Alt yazı dediğimiz zaman bakın ne oluyor? Ayrıymış. Mesela ön söz. Mesela ön yargı. Mesela ana dili derken söz konusu, yani alt yazıda, ön sözde, ön yargıda, ana dilinde olduğu gibi an, ana, ön ve alt kelimeleri birinci kelimede geçiyorsa neymiş arkadaşlar? Baştaysa ayrı. Ama bakın burada alt yapıdaki alt ilk kelimede geçmesine rağmen neymiş? İstisna. Ana kelimesi özellikle anayasa, anaokul, anaerkil, ana para, ana mal. Yani burada geçen 5 ana sözcüğü istisna, ilk kelimelerde geçiyorsa neymiş arkadaşlar? Ayrı yazılıyor. Ön kelimesi yukarıda olduğu gibi ön söz, ön yargı ayrıydı. Ama ön görmek, ön görü, ön sözü neymiş arkadaşlar? İstisna. Yani buradaki kurallar istisna. Yukarıda geçen alt, ön ve ana sözcükleri nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. Peki devam ediyorum. Son bölüme geldik arkadaşlar. Bilim, bilgi ve küre sözcükleri nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. Bu da özellikle burada bilim ve bilgi kelimesi zaman zaman testlerde çıkabiliyor. Yani ne demek bunlar? Örnek olarak verelim. Ses bilgisi derken burası ayrı. Mesela ruh bilimi desem burası nedir? Ayrı. Mesela yer küre derken küre kelimesi ne oluyor? Ayrı yazılıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Diğer maddemiz yol sözcüğü. Bu da yine testlerde çokça karşılaştığımız maddelerden birisi. Mesela demir yolu, hava yolu, kara yolu, deniz yolu var ya arkadaşlar. İşte burada geçen yol kelimesi gördüğünüz gibi nasıl yazıldı ayrı. Peki yukarıda biraz önce anlattığım iç işleri dış işlerinde olduğu gibi bazı resmi kuruluşlarda, yani karayolu derken Karayolu Genel Müdürlüğü, Hava Yolu Genel Müdürlüğü, Deniz Yolu Genel Müdürlüğü dersem, yani resmi bir kuruluş adı olduğu zaman burası neymiş? İstisna. Ama bu resmi ifadeler dışında yol sözcüğü nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyormuş. Diğer maddemiz bu ilginç maddelerden bir tanesi. Hayvan, bitki ve bazı nesneler insan özelliği, yani insan karakteri için kullanılsa ayrı olurmuş arkadaşlar. Bu da yine önemli maddelerimizden birisi. Mesela o ne çetin ceviz çıktı deriz birisi için. Ne çetin ceviz çıktı. Bakın bu çetin kelimesi, pardon ceviz kelimesi bir bitki adı, meyve adı. Nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyormuş. Mesela demir yumruk.
Demir yumruk. Burada geçen demir bakın bir nesne adı. Güçlü, kuvvetli anlamına gelen bir kelime ifade olmuş burada. Nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Mesela yine burada o mu o eski toprak bir adamdır dediğimizde yani gün görmüş, tecrübeli anlamında ne oluyor? Arkadaşlar ayrı yazılıyor. Unutmayalım, hayvan, bitki ve bazı nesne adları insan karakteri için kullanıyorsa ayrı yazılıyormuş. Diğer maddemize geldik. Renk adları, bakın dikkat. Renk adları derken buraya yazayım hemen isterseniz. Biraz önce bir yerlerde geçmişti. Kavun içi, mesela fil dişi, fil dişi. Mesela vişne çürüğü gibi bu renk bildiren kelimeler nasıl yazılıyormuş? Bitişik. Peki bunun dışında renk adıyla kurulan bitki, hayvan adları. Yani bunlar ne olabilir mesela? Karadut derken bakın renk adıyla kurulmuş bir bitki. Alabalık diyorum mesela. Renk adı var içinde ala, balık, hayvan adı olmuş. Değil mi arkadaşlar? Mesela boz ayı derken ne oluyor? Boz bir renk adı. Bunlar da renk adıyla kurulan bitki, hayvan adları ve renk adları nasıl yazıldı gördüğünüz gibi bitişik yazıldı. Peki diğer maddemize geçelim. Arapça ve Farsçanın kuralları oluşmuş tamlamalar. Bundan kasıt aslında iyi oldu bu son yıllarda gelişen bir kural arkadaşlar. Yani şöyle biz kuvayı orayı ayırıyorduk. Şu an nasıl yazıyoruz artık? Şöyle. Kuvayı milliye. Bakın eskiden ayrı yazardık. Mesela gayri meşru deriz. Mesela biz edebiyatta eskiden serveti fünun diye yazardık. Artık öyle değil arkadaşlar. Nasıl yazılacak? Serveti fünun şeklinde bitişik yazılacak. Evet. Bu da son yıllarda gelişen bir kural. Unutmayalım. Son maddemize geldik. Kanunla tescillenmiş kuruluş adları. Aslında yukarıda geçen içişleri, dışişleri, karayolları, havayolları gibi bahsettiğim örnekler vardı. Onları bir daha hatırlatıyorum. Kanunla tescillenmiş yani içişleri, işte ne bileyim dışişleri. Başka mesela yüksek öğretim, ilk öğretim, orta öğretim de buraya giriyor arkadaşlar. Bakın bitişik yazılıyor. Genelkurmay Başkanlığı derken Genelkurmay. Yani bunlar kanunla tescillenmiş. Burada yapılacak bir şey yok. Bu şekilde yazılı ne yapalım arkadaşlar? Kabul edelim. Evet, bileşik kelimelerle alakalı önemli maddelerimizi değerlendirmeye çalıştım. Umarım sizlere faydam olmuştur. Sayfama abone olur, bizlere destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.